Nasıl hareket etti ya?
Çoğu gitmiş.
Evet, bundan Norveç somunu arkadaşlar. Evet, havuzlara giriyoruz. Çok büyükler ya. Baksana, baksana.
Görebiliyor musun? Ha evet, burada var.
Şunlara bak ya. Devasal ha.
Bunlar tatlı su abi.
Tatlı su balığı zaten.
Hmm.
Çok büyük abi, şunlara bak. Evet arkadaşlar, Norveç somonu bunlar. Çiftlikteyiz. Burası çiftlik. Ne kadar büyükler ha.
Çetin.
Bak abi, baksana.
Oo, ne lan bu bir metre var ya. Şuna bak. Bak görüyor musun?
Ayılar bunları acayip parçalıyor. Sırtındaki deriyi yiyorlar sadece ayılar.
Ciddi misin?
Tabii yağsını yiyorlar.
Hmm.
Şimdi görebiliyor musunuz bilmiyorum ama çok devasa bir şey.
Buradakiler çok.
Çok büyükler ya. Köpek balığı gibi.